Ha, hayret. Hayret amına koyayım, hayret. Çok şaşkınım şu an. İlk defa bir boku yerine getirdi. Dur bakalım.
Oh. Oy. Bu kadar yoğun bir zamanımda niye bu kadar fazla yayın açıyorum acaba? Ben de bilmiyorum. Ama demek ki o kadar da yoğun değilmişim ki sıkılacak zaman buluyorum. Çünkü şey gibiyim şu an. Üniversite sınavından önce kendinize bilgisayar oynayamazsınız, telefon oynayamazsınız, internete doğru düzgün giremezsiniz, hayattan zevk alamazsınız ya. Ama ders de çalışamazsınız çünkü artık olan olmuştur, biten bitmiştir. Daha fazla çalışmanın hiçbir şeye faydası yoktur. Ama işte vicdanınız sizi bilgisayar oynamaya, telefonla oynamaya da izin vermez. Öyle bir durumdayım şu an. Yani ne bir doğru düzgün çalışabiliyorum ne de Eğlenebiliyorum. Yani o şey tatil havasına giremedim daha. O psikolojik havaya giremedim. Durumlar da kötü. Bakıyoruz işte hayat. Yani tek umudum şu anki aldığım proje dersi çok ara bir proje dersi. Şey değil yani. Mesela diploma öncesi bir proje değil. Yani çok ortada arada bir ders. O yüzden şey olabilir mi diye geçebilir miyim acaba yani. Bunun da gidecek yolu var. Daha çok gidecek yolu var. İşte biz bunu geçelim, sonraki alacağı projelerde bu işte daha iyi yapar deyip hocaların bunu deyip en azından beni koşullu da olsa geçirmelerini umuyorum. İnşallah böyle bir durum olur. E, işte gelip de bana şey demeyin yani hayatın işte en güzel zamanları, işte bunları dert etmeye gerek var mı? Okul ortalaması seni ne kadar etkiler falan filan diyebilirsiniz ama böyle bir şey demeyin çünkü yaşadığım ülke şartları anca bana akademik kariyer anlamında bir etki edebilir. Öyle düşünüyorum. Ve bir dönem daha kalmak istemiyorum. Artık bu akademik kariyerden de öte. Eğer bu dersten kalırsam bir dönem daha uzayacak. Yarım dönem daha uzayacak ve yeter. Artık yeter. Hem mezun kalmış hem de üstüne bir de yarım dönem fazladan alacak biri için belki de Erasmus'a gidecek. O yüzden bir daha geç kalacak. Bir sene daha orada kalacak bir insan için daha fazla ders uzaması kabus gibi bir şey. Yani ne, ben 26-27 yaşında mı işe başlayacağım? İşe başlayıp ne yapacağım? Bir de öyle bir şey var, durum var, stres var. O yüzden olabildiğince ne kadar ortalamam yüksek olmasa da şu an yüksek ama işte belli ki bu dönem o kadar yüksek olmayacak. Çünkü benim sabit bazı totemlerim var ya da işte psikolojik durum. Güz dönemi notlarım çok düşüktür. Bahar dönemi daha yüksek. Bahar dönemi ortalama yükseltirim. Öyle bir durumum var. O yüzden de sanmıyorum ki ortalamam yükselsin. Bakalım. Yani şu an 3.1.
3.11 hatta ortalamam. Yükseleceğini düşünmüyorum. Bir FF aldığım an ağzına sıçılır bütün şeyim. Çünkü o aldığım dersin kredisi çok yüksek. Bir FF aldığım an bütün her şey bok oluverir. Gerçi iki dersten AA almışım. İşte bu da bu AA'yı düşürmek için çok yoğun bir tempoda düşük not alacağım demektir. Bu da işte bu proje dersinden geçiyor. Hadi bakalım. Hayırlısı. <laughs> Çok kötü. Her şey çok kötü. Neyse. Dediğim gibi hayat böyle devam ediyor. Onun dışında ev aramaya başladım ama şimdi daha yaklaşık bir senem daha olduğu için hadi yarım sene olsun. Yok, tam bir sene. Galiba tam bir sene. Eğer kalmazsam, mezun kalmazsam tam en az bir senem daha var. Ve bu sene bir sene önceden de ev bakmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bir tane şey zaten ev arkadaşı bulma sitesine baktım, yani inanılmaz. <laughs> Full herkes seks arkadaşı arıyor. Bütün erkekler ev arkadaşı arıyor. Hatta bir tane cin fikirli var. Cin göz Recai var bir tane. Şey yazmış ilanı. Kızla erkekli kalıyoruz. Kız bir ev arkadaşı arıyorum demiş ama hem sadece kendi fotoğrafı var hem de evde sadece oturan oymuş. Yani sadece erkek oturuyormuş evde ama kızla erkek kalınıyormuş. Ara sıra kız geliyormuş güya. Tam bir pussy hunter. Gerçekten inanılmaz. Bir amcı. Hepimiz de inandık değil mi yani? Kız yani şeydir belki, yani kız geliyor dedi, kardeşim geliyor ara sıra, ablam geliyor falan, o belki de. <laughs> Tam bir amcı ya, inanılmaz. Bir de üstüne para da istiyor ha. Şey de değil yani, kız gelsin para da versin üstüne. Yani ben işte benim evimde kalmak için para vermen lazım. Yani biz seninle öyle bir ilişki yaşamıyoruz falan filan, böyle bu tarzda bir şey. Yani utanmadan yani bir de bazı şansını denemek isteyenler oluyor işte. Kız da yazabilir, erkek de şey olabilir. Erkek de gelebilir, kız da gelebilir. Yani o şey, tamam ben ev arkadaşı arıyorum ama yani kız gelirse muhteşem olur. Erkek gelirse de işte ne yapalım, erkek gelirse de erkek olsun falan gibisinden. Yani emin ol kızlar geliyordur yani kanka. Ya İstanbul'da özellikle işte üniversiteye gelmiş yeni liseden mezun olmuş kızlar eminim sana inanılmaz güvenirler. 25 yaşındaki adama inanılmaz güvenirler eminim ki. Daha ben birkaçına bakmak istiyorum ama ev arkadaşı Heh, hatta dur hatta ya bir bakalım şeyle. Hop. Şuradan bir bakalım bir küçük. Şöyle ev arkadaşı bulma sitesi buldum. İstanbul ilçe. Tüm ilçeler var mı? Tümü. Yok. O zaman Arnavutköy değil. Ataşehir. Ataşehir. Bahçeli Evler hadi. Başakşehir. Yok. Beşiktaş, Beykoz, Beyoğlu. Çekmeköy neresi anasını satayım hiç. Öyle bir yer mi var İstanbul'da? Onun dışında Fatih olur. Güngören olmaz. Kadıköy olur. Kağıthane olur. Kartal olmaz. <laughs> Sarıyer. Kendime de bakıyorum şu an. Öyle şey yapmayayım. Hemen dalga geçmek için dandik dandik semtler yazmıyorum. Ne arıyorum? Ev arkadaşı aramıyorum. Kalacak yer arıyorum. Bakalım. Var mı seks kölesi arayanlar? Bu ne? Beşiktaş, Beykoz, hızlıca şey yapıyorum. Beyoğlu, Fatih, Fatih, Kadıköy, Kağıthane, Sarıyer, Pendik, Silivri, Şişli, Şişli, Üsküdar, kalacak yer. Bir daha aynı boku yiyecek misin? Hı. Site biraz dandik sanırım. <laughs> Şimdi bu yani bunları ee, açık etmemde bir sorun yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten kendileri açmışlar. Yani kendileri ilan vermişler. Yani bir problem olmaz bence. Ama işte kadınları açmayayım şimdi. Yeni taşıdığım evimi devrediyorum. 4500 lira. Dur hatta biz şöyle yapalım. Hmm, şuraya bir sansür mü atsak ki?
Yo, bence bir problem yok yani. Zaten kim görecek anasını satayım. Çok gelecek olan bir kişi, iki kişi. Bir şey olmaz bence. Ama gene de kadınları açmayayım. Yaşam koçu. <laughs> Yaşam koçu. Evim var, arkadaş arıyorum. Evini bir göster kanka ha. Biz hani evin için şey yapıyoruz ya. Evim var, arkadaş arıyorum. Konum Türkiye. Evin bulunduğu kat ikinci kat. Mobilyalı. Evde kalanların tamamı erkek. <laughs> Evde sadece ben kalıyorum. Evde çocuk yaşıyor mu? Hayır. Ne istediğin ne? Kız mı istiyorsun, erkek mi? Ha, kadın. Tamam, bu adam böyle bir insan değil belli ki. Okey. Eve bakalım. Ev nasıl? Ev gayet modern. Güzel gibi. 1700 lira. Uygun mu bu? Bilmem. 1700 lira para veriyorsun. Bir de şey vereceksin büyük ihtimal. Ben 1000'e okeyim ama 1700 çok gibi ya. Yani İstanbul şartlarını tam şey yapamıyorum ama olsun. İyi ha, bunlar o kadar çok şey değiller. Kadın olabilir falan yazıyorlar. O kadar, öyle bir insanlar değiller belli ki. Bir ay Fikirtepe Rezidans. <laughs> Bak ha, bu o galiba. Nerede? Bir dakika. 20 Evde çocuk yaşıyor mu? Hayır. Evde sadece ben kalıyorum demiş. Evde kadın erkek karışık kalıyoruz diyor demiş ama bir de <laughs> bu gelen kadını şey yapmak için. Ha yok, bu o değil. Sadece kadın arıyordu o. Neyse. Bu biraz şeye giriyor. Teşhire giriyor sanırım. Yani etik olarak düzgün değil. O yüzden şey yapmak istemiyorum yani herkesi böyle. Neyse, böyle bir şey işte. Bunları daha fazla bakıp insanları rezil etmek istemiyorum.
Sadece ev gösteren insanlara bakmak istiyorum ben. Bu ne? Evim var, arkadaş arıyorum. Kadıköy'de. Temmuz sonrası için ev arayan varsa yazabilir. Temmuz sonrası. Aslında Temmuz sonrası. Depozito 600 lira. Aidat kışın doğalgaz ile birlikte 650 lira. Yazın 350 lira. E bu çok iyiymiş ha. Gerçi birinci kat değil değil mi bu? Wow, eve bak. Evde kurutucu var. Bir de ev birbirini tutmuyor. Böyle bir yer. Fena değilmiş burası. Bak bu yanlış. 3 kedimiz var. Bu yüzden gelecek kişinin evcil hayvanı olmaması lazım. Benim evcil hayvanım var maalesef. Ha, bu zaten kadın arıyor. Yok. Kadın değil mi? Kadın olabilir yazmışsın. Demek ki kadın arıyorsun. Ha, erkek olabilir yok ama. O zaman kadın. <laughs> Niye vegan vejetaryen olmayan arıyorsun acaba? Yok, tamam, yeter. Daha fazla şey yapmayayım bunu. Çok kötü. Neyse, böyle bir yer işte bu. Burası da. Abba. Konuşacak konu yokmuş galiba. Ben boş boşuna yayın açmışım. Ya bu yayın açmaların hepsinin sebebi de şu an çalışmak istemiyorum, o yüzden açıyorum yayın ya. Psikolojik olarak şeyi bu yani. Ama neyse. Böyle işte. Dur bakalım. Şu şey ekranı kapatayım.
Neyse.